Tabii hekimlik tarihi, sağlık hizmeti tarihi insanlık tarihiyle eşit yaşta neredeyse. Dolayısıyla esasında bilinen ilk belge milattan önce on sekizinci yüzyılda Hammurabi kurallarıyla düzenlemeler yapılmaya başlanmış.
Yalova Valiliği İl İnsan Hakları Kurulu tarafından İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yetmiş dördüncü yılı dolayısıyla Yalova Ticaret ve Sanayi Odası'nda Hasta ve Hasta Çalışanı Hakları Paneli gerçekleştirildi.
Yeni bir anlayışa aslında her iki hak grubunun da doğru bir potada değerlendirilmesi için bu başlıktaki bir başlangıç oturumunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Panele Vali Muammer Erol, Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan ve İl Sağlık Müdürü Doktor Emrah Eray başta olmak üzere kurum müdürleri, belediye başkanları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yetmiş dördüncü yılı Dünya İnsan Hakları Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Hasta Hakları ve Sağlık Çalışanı Hakları konulu panelimize hoş geldiniz.
Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Gürkan Sert'in yönettiği panelde İl Sağlık Müdürü Doktor Emrah Eray, hasta hakları konusunda Avukat Musab Naybansa, sağlık çalışanı hakları konusunda sunum gerçekleştirdi.
Hasta hakları bugün de panelimizin e, mimarı olan bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde formüle edilen insan onurunu ve eşitlik haklarını temel alıyor.
Panel öncesi konuşan Doçent Doktor Sert, hasta hakları ve çalışan hakları konusunun birbirini tamamlayan bir bütün olduğunu belirtti.
Hasta haklarını ve çalışan haklarını, sağlık çalışanı haklarını birbirinden ayrı ve birbirini sınırlamaya çalışan haklar şeklinde değerlendirmek ve yorumlamak hem hasta haklarına hem de çalışan haklarına en ağır darbeyi indirecek yaklaşımdır.
Hasta hakları konusunda sunum yapan İl Sağlık Müdürü Doktor Emrah Eray ise hasta hakları insan haklarının sağlık ve tıbbi bakım kriterlerini koruma amacı taşır dedi.
Hasta hakları ise insan haklarının sağlık alanındaki bir yansıması ve bu sebepten dolayı da insan hakları ile doğrudan bağlantılıdır. Hasta hakları, insan haklarının sağlık ve tıbbi bakım sistemlerinde koruma amacını taşır. Hasta hakları bugün de panelimizin e, mimarı olan on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde formüle edilen insan onurunu ve eşitlik haklarını temel alıyor.